Merhabalar, ben Bora Arslan Türk. Bu videoda genel çember denklemini nasıl elde ettiğimizi göstereceğiz. Merkezi çember denkleminin nereden geldiğini ispatlamıştık. Merkezi çember denkleminden, tabi düzlemde çalışıyoruz, genel çember denklemine geçeceğiz ve aradaki ilişkiyi gösteren formülleri, bağıntıları yazacağız. Merkezi AB olan merkezi çember denklemimiz neydi? X eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kare. Şimdi bunu açıyoruz. X kare artı a kare eksi 2xa artı y kare artı b kare eksi 2yb eşittir r kare. Şimdi x kare, bunu düzenleyelim. X kare artı y kare eksi 2xa eksi 2yb, geriye ne kaldı? Artı a kare artı b kare, r kareyi de sol tarafa alalım. Eksi r kare eşittir 0 denklemini elde ettik. Yani bir düzene sokmuş olduk. Şimdi iki denklem arasında şuraya şey diyelim arkadaşlar. Eksi 2x'e d diyelim. Eksi 2y'ye e diyelim. Kalanlara da, yani a kare artı b kare eksi r kareye de f diyelim ve tekrar yazalım denklemi. Genel çember denklemimizi elde etmiş oluyoruz. X kare artı y kare, tabi eksi 2x'e değil eksi 2a'ya ben d dedim. Eksi 2b'ye x ile y kalmak durumunda e dedim. Demin yanlış söyledim onları. Ne oldu? Eksi 2a'ya d dediğim için artı dx, eksi 2b'ye e dediğim için artı ey artı f eşittir 0 elde etmiş oldum. Dikkat edersek ifadede x, y'li terim yok. Bakın x kare var, y kare var, x var, y var. Sabit terim var ama x, y'li terim yok. Zaten x, y'li terim olursa çember olmaz. Demek ki çemberlerde x, y'li terim yokmuş. Buradan o çıktı. Genel çember denklemim bu. Peki iki denklem arasındaki bağıntıları nasıl yazabilirim? Şimdi dikkat ederseniz d dediğimiz şey eksi 2a. D Eksi 2A. O zaman A ne olur? A merkezdi. Eksi D bölü 2 olur. Yine E dediğimiz şey katsayı eksi 2B. O zaman B ne olur? B de merkezimizin ordinatıydı. Eksi E bölü 2 olur. O zaman şu yıldızla gösterdiğimiz, yıldız diyorum. Genel çember denklemine göre benim merkezim ne oldu? Arkadaşlar. Eksi D bölü 2'ye eksi E bölü 2 oldu. Merkezimiz bu. Peki yarıçapımız ne? Yarıçapı da inceleyelim. F eşittir A kare artı B kare eksi R kare. Buradan R'yi yalnız bırakalım, R kareyi. R kare eşittir A kare artı B kare eksi F oluyor. A'yı da B'yi de artık kullanmıyoruz tabii ki yeni denklemde. Onu da D ile E'li kısımlarını yazmamız lazım, hallerini. A yerine eksi D bölü 2 yazdığımda karesini alıyorum. D kare bölü 4. B yerine eksi E bölü 2 yazdığımda kareyi alıyorum. Tabii eksiler gidiyor. E kare bölü 4 eksi F. Burada payda eşitleyelim. R kare eşittir. 4 ile eşitlersek paydayı, F'nin paydasını 4 yaparsak D kare artı E kare eksi 4F bölü 4 olur. İki tarafında kökünü alalım. Kare kökünü alırsak R eşittir 1 bölü 2 kök içinde D kare artı E kare eksi 4F yazabilirim. Yani yarıçap bağlantısını da bu şekilde buluyoruz. Merkezimiz bu. Genel çember denklemimiz de bu. Böylelikle genel çember denklemimizi elde ettik. X, y'li terim olmadığını gördük. Merkez ve yarıçap formüllerinde merkezi denkleme ilişkisini yazmış olduk.